Yeni bir günden, güzel bir günden hepinize günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben merkeze gidiyorum, Konyaaltı'na. Yani biz oraya giderken Antalya'ya gittik diyoruz. Çünkü ben Kemer'de yaşıyorum. Bilmeyenler için <laughs> söyleyeyim. Bu arada ben Gizem. Yeni gelenler var aramıza. 25 bin olduk. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Evet, bugün tırnak yaptırmaya gidiyorum. Before after olsun. Çok alışık olduğum bir durum değil. Bir yaptırmaya ben <laughs> kalmıştım. Şimdi ben de yaptıracağım. Arkadaşımın nişanı var ve kuzenimin nişanı var. Saç, tırnak falan böyle bir şeyler yaptırayım dedim. Saçtan vazgeçtim çünkü hiç boyatmadım ben saçımı tüm olarak. Ama kına var tabii ki saçımda, yalan değil. Yani küçükken de şu uçlarını boyattığım oldu. Yani anlayacağınız saçımda hiç açıcı yok. O yüzden de bu riske girmek istemedim. Yapacağım Hamide abladan, yaptıracağım Hamide abladan çok emindim. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyor. Yaptığı her işi özenerek yapıyor. Ama ben kendime güvenemedim. Kullanamam yani. Hiç yaptığım bir şey değil. Mahvederim saçımı. Şu an bile zor kullanıyorum zaten. Baksanıza yeni kestirdim. Ve saçım zaten ipince dökülüyor. Hiçbir şey kalmadı. Evet, tırnaklarımı yaptıracağım. Güzel bir model beğendim. Bazılarına abartı geldi ama ben bir kere yaptıracağım. Çok da kullanmayacağım. En fazla bir hafta duracak. Pardon, 10 gün falan duracak. Biraz korkuyorum. Ben çok kaşınan bir insanım. Bunu bilenler var. Yaralarım falan çok kaşıyorum. O konuda biraz şüphelerim var. Acaba nasıl olacak diye hep beraber göreceğiz. Hatta çekeyim. Protez <laughs> nasıl yemek yapılır? Çok uzun bir şey yaptırmayacağım. Şu kadar falan yani. Pembiş pembiş. Modeli görünce bayılırsınız. Evet, yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Antalya'da protez tırnak yaptırma vloguna hoş geldiniz. Konyaaltı'na gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Ne yapıyorsun Ozan sen gene? Hadi yürü gidiyoruz çabuk.
Çekme beni.
Bırak bisikleti.
Bisikletle geleceğim ben.
Hava çok sıcak. Ne kadar sıcak. Öldüm sıcaktan. Yeter artık, kırmızı ışıklam kapansın. Az kaldı. Eminim. Çarşamba günü.
Oo, bayağı uzamış tırnaklarım.
Bakın böyle baskılar da var. Ne kadar farklı ve güzel.
Şeysiniz siz ya. Oldular resmen ya.
Bak ayı.
Güzel yaz kızım. Yaz kızım eli torba çimento. Yaz kızım tırnakları oyuyorlar, yapıyorlar. Bir de yanalı görünü Allah diyorlar.
Buradan dönünce eve geldik. Aslında ben gelmiştim. Sizin için bir daha geldim.
Sordular bana.
Yetiştiremiyor. Yetiştiremediği yerde kalsın. Panik yok canım. Sen şu arkasındaki törpü atsan yine bana yeter. Gel.
Tabana mı?
Ha. Yetiştiremesen de sıkıntı değil.
Tamam.
Yapmasak bile olur. Sen rahat ol.
Tamam.
Kalem nerede?
Yöreyi seçebilir miyim? Folklor oynuyorum da ben.
Bununki bitti ama.
Tamam. Şimdi boya yapıyoruz. Canım sıkıldığı için Aysma'yla.
Ben de yapayım ki.
Evet.
Hı?
Artık gideyim. Bana bir şey söylüyor musunuz?
Yok, çıkabilirsin, gidebilirsin.
Ya sen yeğen? Bir şey istiyor musun?
Burada Serena izliyor. Meyve yiyor. Ben kahve içiyorum. Merhabalar.
Hiç merak etme. Şu andan itibaren konser...
Merhaba. Anne telefon.
Ama abla bakıyor anneciğim ona. Az kaldı bekle. Abla fotoğrafa bakıyor.
Böyle mi yap?
Evet.
O zaman böyle güzel.
Değil mi?
Oraya bırak.
Bu işin nereye biraz
Biraz mı?
Çok bastırdım davranıyorsun. Sıla bana bir şey söylemedi mi yarın için, akşam için?
Canım ne diyeyim, yarın çalışacağız da kaça kadar çalışacağız hiçbir fikrim yok. Yarına sor bence. Serbest bırak.
Üstlerine dokunmuyoruz. Diğerini alıyorum.
Altan. Ne izliyorsun?
Düzeltelim.
Ne izliyorsun? Biraz sesini değiştir.
Biraz daha sert yaptım yerine. Daha geniş aldım. Bilerek aldım onu. Tamam. Tek tek koyun.
Diğerini alacağım. Nasıl?
Güzel bence.
Koyuyoruz. Diğerini alacağım.
Zaten mesajlara falan da geç cevap vermişlerdi. Oranın sahibi miydi? Ha, o cevap veriyormuş herhalde. Hiçbir şey söylemedi yani. O tesadüf.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Bakın bunlar da son hali. Aşırı güzel oldular. Harika. Ne kadar farklı duruyor. Sadece bir tırnak bile ne kadar hava katıyor ya. Çok farklı bir şey. Şimdi Zilliokis'e gideceğim. Neredeydi o? Hamburger alacağım.
Ben hamburgerimi aldım. Eve gidiyorum. Bundan da bir video çekerim ha. Kuzucuğum çok sıcak ya. Ben böyle hayvanları görünce çok üzülüyorum. Ağlayasım geliyor ya. Şuradan geçeyim arkadaşlar. Böyleyim. Tırnaklarımla otobüsü bekliyorum. Ben gelirken otobüs geçti, yetişemedim. Koşamadım daha doğrusu. Ay çok güzel ya. Annemin tepkisini merak ediyorum. Bu arada yeri çok kolay. Bakın buradan zaten kemer otobüsü geçiyor ya da normal otobüsler. Burada inip içeri yürüyorsunuz şöyle. Mutlaka şey yapın yani. Fiyatı da çok uygun. Toplam bu 230 lira. Jel tırnak ve kalıcı oje ile beraber manikürü de var zaten içinde 230 lira. Sonunda eve geldim. O kadar sıcak ki. Havam gerçekten çok bunaltıcı. Yemekler soğumadı, daha da sıcaklanmış olabilir. Sandalyeler gelmiş, orta sehpa gelmiş. Ozan buraya kurmuş. Tam dayaklık. Bir şey diyeyim mi? Ben <laughs> bunlarla yazamıyorum. Telefona falan şey yapamıyorum. Ama çok güzel duruyor. Ay yeminle parmaklarım falan değişti. Evet arkadaşlar, vlog sonundayız. Bununla ilgili vloglar devam edeceğim. Protez tırnakla nasıl yemek yapılır? Zaten mukbang'i <laughs> görmüşsünüzdür. Protez tırnakla nasıl ev işi yapılır? Ondan sonra böyle aklınıza gelen farklı şeyler varsa söyleyin. Bana da içerik olmuş olacak yani. Bana da farklı şeyler çekmiş <laughs> Konuşamıyorum. Bana farklı şeyler çekmiş olacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yolunuz düşerse dediğim gibi mutlaka uğrayın. Fiyatı sorduğum zaman uygun dediler yani Instagram'dakiler ve TikTok'takiler. Ev falan topladım işte. Bu ellerle iş yapabiliyormuşum, onu öğrendim. Videolar halini merak ederseniz dediğim gibi iki video var aklımda. Sizin aklınızda başka bir şey varsa şunu nasıl yapabilirsin Gizem diye tırnaklarınla söyleyin. Çok uzun değil ama ben alışkın değilim. Yaptıracaklara da şey olur. Konuşuyorum. <laughs> Çok kullanmayacağım tekrar söylediğim gibi. 10 gün falan kalmış olacak. Ben çok beğendim. Aşırı aşırı güzel. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.